Günaydın canlarım, günaydın güzellerim. Devletin hazinesinden çalınan paralarla ülke bugün Yunanistan'ın çok daha üzerinde olabilirdi. Çok olurduk, çok kolaydı. Öyle ya da böyle. Bakın ya, denizcilik, denizcilik. Bu çok kutladığımız kabotaj bayramı var. Kimleri kutlar hala kabotaj bayramını? Milli güvenliğimiz, işte milli falan gemilerimiz. Ya bırakın ya. Bu kabotaj bayramı diye kutladığımız bayram Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin sabotaj bayramıdır. Yunanistan'da kabotaj olmadığı için o küçücük Yunanistan, 10,5 milyonun Yunanistan dünyanın en büyük deniz filosuna sahip. Ticarette, nakliyede, ulaşımda. Evet. Bize, bana bir tane Onassis gösterebilir misiniz? Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'nın, ölen Amerika, öldürülen Amerika Birleşik Devletleri'nin başkanının eşiyle evlendi. Jacqueline Kennedy ile evlendi. Onassis. Dünyanın en büyük zenginlerinden biriydi. O küçücük Yunanistan'ın armatörlerindendi. Çünkü Yunanistan'da hiçbir zaman kabotaj isimli bir bayram kutlanmadı. Biz işte böyle bir halkız, kusura bakmayın. Affedersiniz. Millet neye sahip çıktığını farkında değil. Aslında millet sözde devleti korurken devleti perişan etti. Devleti soydu, soğana çevirdi. Neyle? Seçtikleriyle. Evet. Hiç kimse kusuruma bakmasın. Bu halk doğru seçim yapamadı. Bu halka doğru seçim yaptırmadılar. Bu halkın doğru seçim yaptığı zamanlarda iktidara gelenlerin de pek çoğunu askerler geldi bu sefer, tuttular kollarından, silah gücüyle attılar. Böyle oldu. Sonra ne oldu peki? İşte sonra da geldi, geldi, geldi. Cumhuriyet tarihimizin en beceriksiz, en bilgisiz, kalite olarak, kariyer olarak en düşük vasıfta, hatta vasat altı olan insanları ülkeyi yönettiler. Bakınız ne haldeyiz. Bakınız perişanız. Ekonomimiz perişan, dış politikamız perişan. Ya canlarım benim. Ben boş konuşmuyorum. Ama bizler, medyamız, haber kanallarımız, bilhassa muhalif haber kanalları işi gücü bırakmışlar. Hiç ciddiye alınmayacak bir adamın AKP'ye geçişi üzerinden saatlerce tartışıyorlar. Yazık. Ben üzülüyorum. Efendim? Bırakın da üzüleyim canlarım. Ben bu kadar bu riske bu ülkenin insanları için giriyorum. Sizler bile bana ne kadar çok sık bir şekilde dedeciğim be, biraz fazla eleştirmiyor musun? Bunlara güven olmaz. Seni de tutup içeri atarlar demiyor musunuz? Ben ne diyorum size? Korkum yok ki diyorum. Canlarım, özgür olmayan bir ülkede ben özgür olsam neye yarar?
Özgürlük, insanların ekmek kadar sahip olması gerektikleri, ekmek kadar büyük ihtiyaç duydukları bir değerdir. Bence ekmekten de değerlidir. Özgür olursanız ekmek bulursunuz. Ama ekmeğiniz var ve siz kendinizi, sadakatinizi, itaatinizi bir tek kişiye satmışsanız sadece kendi özgürlüğünüzü değil, sizden başkalarının özgürlüğünü de geri getiremezsiniz. Ya ne yazık ki böyle canlar. Genç kuşak tabii ki Metin Akpınar'ın ne kadar değerli bir aktör olduğunu bilmez bilemez, haklıdırlar. Ama benim kuşağım bilhassa, yani ilk gençliği benimle eş zamanda yaşamış olanlar bilirler ki Metin Akpınar Türk tiyatro sanatının da hatta sinema sanatının da en değerli, en üretken aktörlerinden biridir ve yüreklidir. Bazı şeyler söyledi, çok tepki topladı. Ne dedi peki Metin Akpınar? Sizinle paylaşmak istiyorum. Türkiye cahil bir ülkedir dedi. Yanlışlık bunun neresinde? 29 sene önce yazdığım Bu Ülkeyi Cahiller Yönetiyor isimli kitabımda ben de aynı şeyleri söyledim. 1993'te yayınlanan o kitabımdan yaklaşık 12 sene, yok 15 sene sonra affedersiniz, 2008'de Bu Ülkeyi Hala Cahiller Yönetiyor diye bir kitap daha yazdım. O gün de yine ülkeyi cahillerin yönettiğinden, çünkü seçenlerin cahil olduğundan söz ettim. Şimdi Metin Akpınar da aynı şeyi söylüyor. Bu ülke cahil ülke diyor. Ya bu ülke cahil bir ülke olmasaydı, bu ülkenin seçmenleri cahil olmasaydı, bu ülkeyi yönetenler, politikacısı ve bürokratı cahil olmasaydı, bu ülke bugün bu durumda mı olurdu? Dünyanın en gelişmiş ülkelerinden biri olurduk biz. Evet. Petrolümüz yoktu ama sırf Araplar Müslüman diye, Arap milletine düşmanız diye, düşmanlık üretildiği için içimizden Araplarla ticari anlaşmaları bir türlü yapamadık. Yapamadık arkadaş, yapamadık. Bunu kabul edelim. Sonra Tayyip Bey geldi, Arapların servetini kullanırım diye, o ise Arapların dinlerini istismar etti bu sefer. Biz de Müslümanız. Ya bakın biz halife olacağız. Ya Araplar yemez bunları. Nitekim yemediler işte. Bakın aylardır Araplardan gelecek parayı bekliyoruz. Gelmiyor canlarım. Metin Akpınar'ın söylemek istediği bu. Cahil olmayan uluslar siyaseten birlikte olmadıkları, siyaseten uzlaşmadıkları, siyaseten aynı kulüpte yer almadıkları ama çok değerli, çok önemli bazı kaynaklara sahip ülkelerle dost geçinmeyi bilirler. Ya biz bunu başaramadık. Biz bunu başaramadık çünkü Türk Silahlı Kuvvetleri bunu başarmak isteyenlere hiçbir zaman izin vermedi. Bunları artık kabul edelim.
Lütfen. Bakın o dönemin silahlı kuvvetleri iyi değildi. Bu dönemin silahlı kuvvetleri mi? 18 tane ada gidiyor. Değil mi? Yunanistan 18 adayı silahlandırıyor. Bu adalar benim diye. Sesleri çıkmıyor. Tabii, tabii kuvvet komutanları, genelkurmay başkanı, cumhurbaşkanı, başbakan hiçbirisinin sesi soluğu çıkmıyor. Şimdi seçime 5-6 ay kala, 8 ay kala siyasetçiler, ülkeyi yöneten siyasetçiler ve askerler uyandılar. Günaydın, günaydın. Yani biz hep askerimizle övündük. Askerimize güvendik. Neden? Çünkü çok sıkıştığında politikacılar asker darbe yapıyordu diye. Güvenenler de siyasetle, sandıkla iktidara gelemeyeceklerini bildikleri için askerden himmet bekleyenlerdi. Hala var bunlardan. Hala Türkiye'de asker gelsin de bunları indirsin diye bekleyenler var. İnanın var. Hayır, ben beklemiyorum. Ben sandık bekliyorum. Artık bu halkın sandıkta hesap soracağından eminim. Başka ne demiş Metin Akpınar? Karşı tarafta %51 oy var. İlkokul 5. Yani eğitim düzeyi. Ya bunun neresi yalan? Ay bunun neresi yalan? Karşı tarafta şimdi seçim olsa %51 yok. Ama bundan önce vardı. Hatta %52 vardı. Halk kendi gibi olanı seçiyor. Neden? Halkın, cahil olan halkın ufku olmaz. Cahil olan halk geleceği bakmaz, geleceği planlamaz. Cahil olan halkın vizyonu olmaz. Ve onun için cahil olan halk vizyonerlere değil, misyonerlere saygı duyar. Evet. Görevlendirilmiş olanlara saygı duyar. Geleceği planlayanlara değil. Başka ne demiş Metin Akpınar? Türk milletinin kararlarından ödü patlayan bir sanatçıyım demiş. Yalan mı söylemiş? Allah aşkına beni dinliyorsunuz şu anda. Beni dinleyenlerinizin kaçınızın ödü patlamıyor? Ya ben son 4 yıldır ekonomiyi kafaya takmayın diyorum, değil mi? Ekonomiden hiçbir zarar gelmez Türkiye'ye. Biz bu ekonomiyi el birliğiyle dürüst, şerefli, haysiyetli, onurlu kadrolarla kurtarırız diyorum, değil mi? Evet, kurtarırız. Ama diyorum rejim giderse geri gelmez. İşte benim ödümü patlatan, beni korkutan, beni endişelendiren bir tek tehlike var Türkiye'de. Rejim tehlikesi. Ya rejim tehlikede. Bakınız İran'da sözde ahlak polisleri bir kadını döverek öldürdüler, değil mi? Bizim ülkemizi yönetenlerden İran'a karşı bir tek protesto sesi, bir eleştiri sesi yükseldi mi? Hayır, niye? Çünkü onlar da o rejimi özlüyorlar. Ve biz ondan korkuyoruz. Metin Akpınar haklı olarak ondan korkuyor. Metin Akpınar'a neden kızıyorsunuz? Metin Akpınar'a neden hadsiz diyorsunuz? Metin Akpınar haddini bilerek konuşuyor.
Ha dersiniz ki yok ben senin gibi düşünmüyorum. Ben korkmuyorum dersiniz. Neden korkmadığınızı açıklarsınız. Olur biter, bu kadar basit. Ama tahammül edersiniz. Ya Metin Akpınar'ın bu en tabii hakkı olan açıklamalarına tahammül edemeyen, Metin Akpınar'a hadsiz diyen kardeşlerimiz var, arkadaşlarımız var. Üzülüyorum, tabii üzülüyorum. Biz böyle bir arada yaşayamayız. Metin Akpınar kimseye hadsiz demedi. Kimseye ahlaksız da demedi. Korkuyorum dedi. Ya korkmak insani bir duygudur. Metin Akpınar 80 yaşına gelmiş. Bu ülke için risklere girmiş. Bu ülke için kaç tane tiyatroda oynamış, kaç kere sahneye çıkmış, kaç film çevirmiş, neler yapmış. Bu adam bırakın da korksun yahu. Bu adam daha düne kadar yargılanıyordu. Yurt dışına çıkış yasağı vardı. Hatta bir ara evinden çıkması bile yasaktı. Bırakın da korksun bu adam. Bu adama niye hadsiz diyorsunuz? Ya bilmiyorum ama ben hicap duyuyorum böyle durumlarda. Ve Metin Akpınar'ı ben çok seviyorum. Sadece sanatçı Metin Akpınar olduğu için değil, toplumun sorunlarına hassasiyeti de olduğu için çok seviyorum Metin Akpınar'ı. Arkadaşlar, Metin Akpınar gibi düşünmeyebilirsiniz. Arkadaşlar, Metin Akpınar'dan nefret bile edebilirsiniz. Neden? Çünkü sizin gibi düşünmüyordur diye. Oğlum ne yapabilirim ben ki, nefret de bir duygudur nihayet. Ama Metin Akpınar'a öfke kusamazsınız. Metin Akpınar'a hakaret edemezsiniz. Bu ülkenin çok deneyimli bir sanatçısı durum tespiti yapıyor ise sadece itiraz edersiniz. Görüşlerinde neden haksız olduğunu kendi gerekçelerinizle açıklarsınız. Aynı şey Metin Akpınar'ın tarafında olanlar için de geçerli. Onlar da iktidar mensuplarının düşüncelerine, inançlarına saygılı olmalılar. Ben sizin gibi düşünmüyorum. Sizin gibi inanmıyorum. Ben sizin gibi giyinemem. Ben sizin gibi yaşayamam. Ama benim demokrasi anlayışım sizin bu inançlarınıza, bu giyim tarzınıza, bu yaşam tarzınıza, bu düşüncelerinize anlayışlı davranmam gerektiğini gösteriyor. Böyle denmeli. Ben böyle düşünüyorum canlar. Şimdi gelelim bir başka konuya. Ekonomi konusuna gelelim. Bir sene önce, çok değil sadece bir sene önce Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yeni ekonomi paketi açıklandı ya da yeni ekonomi programı açıklandı. Ondan önce defalarca açıklandı. O paketleri bir tekmede atıverdiler. Neden işe yaramadı? Dediler ki artık bu işe yarayacak. Cari fazla vereceğiz. Bakın, cari fazla ile dış açık farklıdır. Dış ticaret açığı demek, Çok basit bir örnek vereyim. Birisinden 100 liralık mal alıyor ama o birisine sadece 30 liralık mal satıyorsanız 70 lira ticaret açığı var demektir. Peki sizin 70 lira ticaret açığınız beyaz eşyacıyla kendi aranızda. Cari açığınız ne? Cari açığınız ise aldığınız maaş ile yaptığınız harcamalar arasındaki farktır. Yani diyelim ki 10 bin lira maaşınız var ama siz 10 bin lira maaşın yanı sıra falanca atadan babadan kalma bir yeriniz var belki de. Kira vermiyorsunuz, ayrıca oradan 3-5 kuruş kira alıyorsunuz. Ne bileyim, zamanında küçük birkaç hisse senedi almışsınız. Oradan kar payı geliyor falan. İşte bunlar da sizin aldığınız maaşla birlikte bir yıl içindeki kazancınızı gösteriyor. O bir yıllık kazancınızdan giderlerinizi çıkardığınızda elinizde kalan fazla para varsa buna cari fazla denir. Elinizde geçen paradan daha fazlasını harcıyorsanız demek ki bir yerlerden borç almışsınız. Yani sizin olmayan parayla harcama yapmışsınız. Buna da, bu fazlalığa da cari açık deniyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ticaret açığı bu sene büyük ihtimalle belki de 90-100 milyarı bulacak dış ticaret açığı. Bu nasıl kapanıyor? İşte bu turizm gelirleriyle kapanıyor biraz ve kaynağı belli olmayan Merkez Bankası'nın tabiriyle o kibar net hata noksan kalemlerinden karşılanıyor. Yani birileri Türkiye'ye belli ki ve büyük ihtimalle kara para getiriyor. Onun için biz gri listedeyiz. Bütün devletlere kaynağı belli olmayan para gelir. Yani o net hata noksan dediğimiz kalem. Ama bu çok küçük rakamlardır. Ve sene sonuna doğru hemen hemen sıfırlanır. Bu dönem sonunda sıfırlanır bu rakamlar. Türkiye öyle değil. Türkiye son 10 yılda 72 milyar dolar kaydı belli olmayan, nereden geldiği belli olmayan para girişinin ülkesi oldu. 72 milyar dolar kaynağı belli olmayan, nereden geldiği belli olmayan para var Türkiye'ye. Ya adamlar çaldılar, götürdüler, geri getirdiler. Deli mi bunlar diyenler var. Eğer birisi bir yerden para çalmış ise nasıl çalmıştır? Döviz olarak çalmıştır. Döviz olarak getirdiğinde al bu para senin olsun demez ki. Ben bunu senden çalmıştım demez ki. Al bu parayı bana senin paranı ver der. <laughs> Ya da al bu parayı bana otomobilini ver der. Ya da al bu parayı bana evini ver der. Ya da al bu parayı bana arsanı tarlanı ver der. Yani hırsız çaldığı parayı geri getiriyor ama başka bir şey alarak gidiyor bu sefer. İşte kaynağı belirsiz para bu demek ve çok tehlikeli bu. Belli ki bu para çalınmış bir yerlerden. Nereden? Kendi içinden çalınmış bu para. Kim çalmış işte onu bilmiyoruz.
Seçimlerden sonra inşallah bu kaynağı belli olmayan paraların nereden geldiğini, kimlerden geldiğini de öğreneceğiz. Sadece 10 yılda 72 milyar dolar kayıt dışı para girmişse bir ülkeye, düşünün bu giren paranın en az daha 5 misli de dışarıda vardır. Yani asgari 350 milyar dolar da dışarıda var demektir. Koyun üstüne 70'i de 420 milyar dolar yapar. Bu 420 milyar doları Türkiye'ye getirecek bir idare, bir hükümet Türkiye'yi ayağa kaldırır. Evet. Hepimizin zenginliği artar, refahımız artar. Canlarım, bütün mesele demokratik az gelişmiş bir ülkede hırsızlığın önüne geçebilmektir. Ya geçtiğimiz günlerde bu ülkenin Cumhurbaşkanı birkaç gün önce <laughs> ne dedi? Yolsuzluklarla en sonunda dedi biz başa çıkacağız dedi. Sanırsınız ki 20 yıldır muhalefette kendisi, iktidarda da Kemal Bey var. <laughs> Dedi yani demek istedi ki 20 yıldır yolsuzluk var bu ülkede. Ama biz önleyeceğiz. Bir 20 yıl daha verin diyor. Ya bu kadar net ya. Demek ki ülke soyulmuş. Ben söylemiyorum. Cumhurbaşkanı söyledi. Soygun nasıl yapılır? Yolsuzlukla yapılır. Bir ülkenin Cumhurbaşkanı ya da medyası, dürüst medyası yolsuzluk var diyorsa bilin ki ülke soyuluyor demektir. Evet, bunların önüne geçeceğiz. Enseyi karartmayın. Her şey çok güzel olacak. Ben inanıyorum her şeyin çok güzel olacağına. Bütün mesele burada, bütün bu saçmalıklara rağmen, bütün bu aymazlıklara rağmen, bize yapılan bütün bu hakaret dolu saldırılara rağmen tahammül edeceğiz. Tahammüllü olacağız. Kavga çıkarmak isteyenlerin peşinden gitmeyeceğiz. Onlar kavga çıkarmak istedikçe biz kafamızı dönüp başka tarafa bakacağız. Lütfen canlarım, lütfen güzellerim. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.